Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün bir hesap tanıtımı. Kadriye'nin hesabını merak edenler için bugün detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tabii ki Kadriye'nin hesabını incelerken o da benim yanımda. Merhaba Kadriye.
Merhaba Seko.
Senin hesabında neler var? Bugün hepsine bakacağız. Öncesinde halen daha kanalımıza abone olmayanlar varsa bir abone olursa seviniriz. Bakalım arkadaşlar, yetmiş iki seviye, on sekiz bin dokuz yüz kırk beş like'ı var. Ee, şöyle bütün seçkinleri açıyor ve bu seçkini de açacak tabii ki. Şimdi burada da bizim kanalımızın reklamını yapmış.
Biyografide de S D N Game.
Şimdi buradan çıkalım ve hemen şöyle sırasıyla gidelim. Karakterlere bakalım. Bütün karakterleri hemen hemen açık. Sırasıyla gideceğim arkadaşlar. Burada sadece yeni gelen karakterler, işte Skyler falan, bu yeniler açılmamış. Onlar da yakında açar. Kasaya gelelim abi. Şöyle sırayla gidelim. Ben şok arkadaşlar, ben şok.
Kuşanmadan
Ben burayı hızlı geçiş yapsam bile yavaş geçiş olur. İnanılmaz derecede bayan kıyafeti var. Size sadece şöyle saçlarını göstereceğim.
şöyle üstünden geçelim Seko.
Siz buradan zaten durdurup neyin hangi şey olduğunu bilirsiniz zaten. Size şöyle göstereyim. Aşağı gel gelebildiğin kadar saç kafası. Maskelere baktığımızda ise şöyle dolu dolu maskeler.
<laughs>
Yani gördüğüm, gerçekten açık ara gördüğüm en dolu bayan hesabı. Bunu ben söylüyorum kesinlikle. Şimdi şurada da arkadaşlar bayan kıyafetleri istemediğiniz kadar var. Yani Kadriye bazen böyle sabit kombin kullanıyor, ben şaşıyorum. Çünkü kıyafet konusunda çok hesabı dolu.
Kombin yapamıyor diyorlar Seko.
Kombin yapamıyorsun ama bakın burada dört beş tane de forması var.
Altta da var formalar benim.
Şöyle bakıyoruz, gelinlik falan var. Bu ne lan? Bir sürü bir sürü bir sürü, şöyle gösterebildiğim kadarını bir göstermeye çalışayım şöyle de. Yani arkadaşlar burada baya baya bir bayan kıyafeti var. Şöyle aşağı gel gel bitmiyor. Gerçekten bayan kıyafeti konusunda çok dolu bir hesap.
Kazağımı giyer yedirir misin Seko?
Kazanı giydireceğim de kaza gelene kadar oho.
Tamam orada.
Evet, nihayet sonuna gelebildik. Şöyle altlara geldiğimizde ise yine yani baya baya bayan hesabın, yani bayan kıyafeti çok dolu yani burada. Baya, bayan kıyafeti konusunda çok dolu.
Seviyorum hesabını.
Şöyle altları da göstereyim size. Ya bunları kuşanıp gösterecektim ama inanın çok uzun sürer. Size şöyle ayakkabılarını da hemen üzerinden geçeyim şu şekilde. Hızlı bir şekilde. Siz zaten görüyorsunuz şu anda ayakkabıların modelini falan. Zaten
Normal bir hayatta bu kadar kıyafeti düşünemiyorum.
normal bir hayatta bu kadar kıyafeti yok tabii ki.
<laughs>
Şimdi buraya geldiğimizde ise arkadaşlar şu tavuk var.
Ne yapacağım?
Bu çok özel bir şey. Ben bunu hiç kimsede görmüyorum genelde. Çünkü yani
Farklı şeyleri var Seko desenleri.
evet.
Ama bu çok en güzeli bu bence.
Şu kalsın bakalım. Şimdi diğerlerine geldiğimizde ise şurada da bir sürü işte on dokuz tane evrim taşı varmış. beş tane isim değiştirme kartı. yüz doksan tane yüz doksan tane otomat fişi ve burada yine de var başkaları da.
Üç tane sihirli küpüm. İki tane fiş, iki tane silah <laughs> garanti alabiliyorum Seko.
Oo, burada da bir sürü üç tane de sihirli küpü var.
Bazen de ikili silahlar geliyor ya, onların da ikisini alabiliyorum.
Şimdi bir de gelelim ortaklara. Ortaklarda neleri var? Kaplanı kuşanmış Kaplan Usta. Onun dışında ördek kapalı, bu ejderha kapalı ve babun kapalı.
Üç tanesi kapalı Seko.
Onun dışında bütün ortakları da açık. Şimdi gelelim koleksiyona. Burada arkadaşlar taht ifadesi var, bu ifade var. İfadeleri size şöyle kısaca göstereyim. Bayrak ifadesi var, gül ifadesi var ve şu araç ifadesi var.
Şu ifade çok güzel.
Bir sürü ifade var arkadaşlar. Yani bakıyorum şöyle aşağı gel gel.
Bitmiyordu.
Evet, hesabı baya baya ifade konusunda da dolu. Ulak Hadiye benden çok ifadem var ha.
La Casa Papel'i de alacağım Seko.
La Casa de Papel tamam. Şimdi şöyle geldiğimizde arkadaşlar ifadesi de maalesef yani bayağı bir fazla. Hatta taht, o araç ifadesi falan bende bile yok.
Maalesef mi dedin Seko?
Hadiye biraz hesabını kıskandım yani çok dolu.
He tamam.
Dedim de şaka olur inanma. Şimdi böyle bir motoru var. Çantalarda da bunu kuşanmış. Bu nasıl bir çanta Kaziye? Alev yanıyor vay.
Güzel ama değil mi?
Güzel çanta. Evet arkadaşlar böyle çantalara geldiğimizde ise bir sürü çantası var. Kuşan kuşan bitmiyor. Şu çanta ve şu çanta benim sevdiğim çantalardan birisidir.
Yeni ücretsiz gelen çanta da güzelmiş Seko.
Popüler kullanırım. Şöyle aşağı bir geliyorum da Kadiye bayağı bir de çantam var ya.
Bak şu var ya yukarıda.
Aynen bu daha ücretsiz geldi değil mi?
Aynen.
Tarzım değil ya. Kanatlı ve bu şekildeki çantaları kullanmıyorum genelde.
Ya dereceli de gözüküyor Seko.
Yağma sandığına geldiğimizde ise istemediğiniz kadar da yağma sandığı var.
Adamlar görüyor beni.
Yeterli. Araçlara gelelim. Burası da önemli.
Şu çok güzel baksana.
Burada bir kış diyarı var. Düldül. Ben bu araca düldül diyorum. Şimdi motorlara geldiğimizde ise şöyle şekilli şukullu birkaç tane motoru var. Jeep'te de yine hemen hemen dört beş tane var. Canavar kamyonda ise yine altı tane var. McLaren yani spor arabaya geldiğimizde ise yine spor araba da yeterli seviyede var.
Aa morunu niye kuşanmamışım ben? Seko morunu kuşanır mısın sana zahmet?
Al biraz da morunu kuşan.
Tamam.
Evet böyle aracını da kuşandım. Biraz da mor kullanmak istedi. Geldiğimizde kamyonette ise yine üç dört tane deseni var. Ve yüzen arabada da yine deseni var. Her arabada deseni var. Kaykaylara geldiğimizde ise şöyle kış diyarını kızağını kullanıyor. Kaykayları da gayet fazla. Baya baya bir var. Bence bunu kullan biraz. Ben bunu kuşandım.
Kuşan.
Paraşütlere geldiğimizde ise istemediği kadar paraşütü var. Değiştir, değiştir, kullan.
İşte bende sıkıntı orada. Hiç değiştirmiyorum.
Sancaklara geldiğimizde ise pembe ve şu kız. Şöyle göz kırpan bir kız.
Sevimli.
Avatarını kullanıyor, bayrağını kullanıyor.
Gayet de güzel.
Şimdi buraya da geldiğimizde ise bir sürü var. Pinleri de var bir sürü.
Ama kullanıyor musun? <laughs> Yok.
Şimdi geldik en önemli şeye, silahlara. Burada arkadaşlar Evo silahları biraz ee, az derken yani iki tane silahı kapalı. bin on dört ve e, X M sekiz. Ama burada Kobra'sı beş seviye, Scar'ı yine beş seviye ve A K'ye geldiğimizde ise A K'si de altı seviye ve çok az kalmış yedi olmasına. Bunu yakın zamanda yedi yapar. Şimdi gelelim cephaneliğe. Evet, burası da çok önemli. M dört A bir'den başlıyoruz. sekiz tane M dört A bir'i varmış. Şöyle geliyoruz. dokuz tane de A K'si varmış. Tabii ki Mavi Alev Drago'yu kullanıyor. Hadi dokuz tane A K, A K fazla değil mi sana ya dokuz tane?
Dragon da güzel ama Seko.
dört tane de M on dördü var.
Yo, A K'yi seviyorum.
Scar da yine Megalodon'u kullanıyor ve pembe Scar'ı da var. Ben, bende pembe Scar yok Kadriye.
Pembe Scar çok güzel ama.
Vallahi pembe Scar'ı bile var, bende yok. Groza'da yine iki tane var. Famas'ta ise yine çok güzel Famas'ı var. Bir tane. yedi tane var da bu çok güzel tabii ki.
Aynen.
X X, X M sekizde ise yine dört tane var. An doksan dörtte yine beş tane. iki tane plazma. A U G'da çok güzel bir A U G'u var. Yine yanına da yine iki tane daha var. Toplamda üç. Parafal da var. Yalı Çapkını zaten yeni gelen bir silah. Keskine geldiğimizde ise iki tane S K S, bir tane C V D, ağaç kakan ve bunlar yeni silah olduğu için henüz yok. beş tane de M iki yüz kırk dokuz varmış makinelerde. M altmışta ise yine altı tane var. Kort'ta ise bir tane var. Lanet olsun bir silaha ben sevemedim. Kadriye bunu bir türlü.
Aslında güzel Seko.
Yok ya, anca uzanacaksın yatacaksın da öyle.
<laughs>
Şimdi U M P'ye geliyoruz, hafif makinelere. U M P'de ise çok güzel bir U M P bu. Bu gerçekten yedi artı üç atölyeden sonra ya da hatta ona kafa tutan bir silah. sekiz tane U M P var. dokuz tane M P beş var. Yine atölyeden en son aldığı M P beşi kullanıyor. V S S iki tane M P kırk Cobra'yı kullanıyor ve M P kırk'ta yine dört tane var. Güzel M P kırkları. P doksan yedi artı üç atölyeyi kullanıyor. Yine yanında üç tane daha var. Bu silah var mı yok mu? Nerede oynanıyor bilmiyorum. Thompson'ı kuşanmamış. Thompson oysa üç tane desenim var Kadriye.
Ben de diyorum niye sıkıntı var? on sekiz günlük vermiş hain Garena ya.
Şunu kuşan. on sekiz günlük şunu kuşan da bir on sekiz gün. Vektörde de bir tane var. Pompalılara gelelim. bin on dört. beş tane bin on dördü var. Şöyle bakalım. Ee, yine bence hasar ikisini kullanıyorsun da atış oranlısı yok mu sende? Atış oranı bir var. Tamam, bu güzel.
Yoktur yoktur.
Ama isabeti düşürüyormuş bu. Bence bunu değil de başka bir tane mi kuşansan?
Sen bilirsin.
Abi sende aynen bin on dörtler hemen hemen hepsi aynı. Spas'ta ise dört tane var. Bence en güzelini kuşanmış zaten. Ee, bin on sekiz
Emre'nin sesi.
Evet, M bin seksen yediye geldiğimizde ise M bin sekiz yüz seksen yedi ismi de bir tuhaf. Burada da bir tane var ve onu kuşanmış. Mag yedide ise yine iki tane var. Keskinlere geldiğimizde ise A V M iki tane var.
En sevdiğim Kar doksan sekiz.
En güzeli kullanıyor ve Kar doksan sekizi çok seviyor. Burada Kar doksan sekizin alevli olanını kullanıyor. altı tane deseni de mevcut. M bin sekiz yüz yirmi sekiz ise burada da yine iki tane deseni mevcut. Bu silah yok. Tabancalara geldiğimizde ise her tabancada yine desenler mevcut arkadaşlar. Yakına geldiğimizde ise şöyle altı, on bir tane tavası var. on bir tane de palası var. dokuz tane beyzbol sopası var. Şöyle sopaları da gösterelim. Katana yine üç tane var. Tırpan yok ve bu da yok. Yumruğa geldiğimizde ise bir tane alevli yumruğu var. El bombalarına geldiğimizde otuz bir tane el bombası. Hadi bu kadar el bombasının ne işi var?
<laughs>
Bu sayıyı tutturmaman lazımdı.
Sude nasılsın Sude?
Evet. Burada otuz bir tane var. Sis yok. yedi tane de duvarı var arkadaşlar. Şöyle duvarlarını da göstermiş olayım. Ve diğerlerine geldiğimizde ise işte bomba atar. Oo bak bende yok bomba atar, e, şeyi ama sende hemen hemen yeterli seviyede var.
Var.
üç tane var. Evet, bu silahlar ise zaten etkinliklerle gelen bazı modlarda açılan silahlar. Evet arkadaşlar, eşimin hesabını da yoğun istek üzerine inceledik. Hesabı da bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.